Güya her bir fert, yani bir aşiret içindeki bir ferdin bir suçu, neyse o suç, güya o aşiretin her bir ferdi o cinayeti işlemiş gibi. O düşman aşiret onlara düşman olur. O tek cinayet, yani bir kişinin işlediği cinayet, binler cinayet hükmüne geçer aşiretin nüfusu ne, yani miktarı ne kadarsa. Eğer o aşiretin bir ferdi, o aşiretin mahiyetine temas eden medar-ı iftihar bir iyilik yapsa, o aşiretin bütün efradı onunla iftihar eder. Güya her bir adam aşirette o iyiliği yapmış gibi iftihar eder. Övünür. Bunu Üstad bize anlatıyor. Bir nur talebesi, nur cemaati içinde o nurculuk hayatına temas eden bir yanlış hareketi nurculuğa, nurculara mal olur. Altından çıkılır suç değildir, mesuliyet değildir. Çok büyük mesuliyet olur. İyilik de yapsa umum nurcular için bir övünme sebebi olur. Güya umum nurcular böyle yapmışlar gibi olur diye. Şimdi cemaat içerisinde açık bir yolda yürünürken, yaşanırken, söyler ve konuşulurken e, cemaatin umumi ortaklık cihetindeki hükümler nazara alınacak.